Rüyada saat görmek, kişinin sözüne bağlı olmasına, hayatın her anına değer vermesine, buluşma saatine sadık olmasına, bazen de güvenilmeyecek, yalancı, söylediklerini yerine getirmeyen kişilere delalet eder. Rüyada saat görmek, can sıkıcı, moral bozucu ve kişiyi üzüntüye sürükleyecek sözler işitmek anlamına gelir. Rüyada saati ayarladığını gören kişinin belli bir düzeni olacak ve her şey yolunda gidecek demektir. Rüyada saat sesi duymak bir davet ya da teklif anlamına gelir. Rüyada saatin çalması kötü sözler duymaya işaret eder. Rüyada çok şık ve güzel bir saat görmek, kişinin hayatında meydana gelecek olan hoş gelişmelerin ve sürprizlerin habercisidir. Rüyada duvardaki ya da bir yerde sabit duran bir saatin çalışması hane içindeki saadetin simgesidir. Rüyada kol saati görmek kişisel işlere işaret eder. Rüyasında kol saati gören kişinin kendisiyle ilgili olarak şahsi işleri vardır. Rüyada duvar saati görmek, kişinin hem iş hayatının hem de özel hayatının yolunda gitmesi ve mutluluk verici gelişmelerin yaşanması anlamına gelir. Rüyada büyük saat görmek, kişinin yıkılacağı ve çok üzüleceği bir haber alması anlamına gelmektedir. Rüyada saatin bozuk olduğunu ya da zamanı doğru göstermediğini görmek, karşılaşılacak olan zahmetin, sıkıntının ve zorluğun habercisidir. Rüyasında saatin bozuk olduğunu gören kişi bir takım problemler yaşayacak demektir.